Lan poşet git lan kanalımdan. Poşet kanalımı ele geçirmiş. Kanalımı ele geçirmeyen bir tane de poşet kalmıştı. Her neyse. Bugün arkadaşlar görev yap... Telefon düşüyordu. Görev yapıyoruz. Neden diye sormayın, bilmiyorum. Video, video fikri bulamadım. <laughs> Her neyse. Hadi bakalım. Bir de ben bayağı görev kasıyorum. Neden? Çünkü arkadaşlar şey yapacağım. Bir zamanlar bayağı fena star hediyeleri açacağım. Açılımı yapacağım. Buraya kadar geleceğim. Ta en baştan buraya kadar star hediyesi açılımı yapacağım. Ve Lili'yi de açmak için yapıyorum. Yani bayağı büyük bir amaçlarım var. Her neyse şimdi ne yapak ilk olarak? Bence ilk olarak mapleri yapak ya. Şuradan şöyle. Oh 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 maşallah maşallah maşallah. Mutasyon açabiliyoruz. Ben de bu sıralar Angelo'yu sevmeye başladım. Bir de tam e, Angelo'luk map. Hadi bakalım. Biz başlıyoruz ve Angelo'nun mutasyonu da var bende. Eyvah, karşıda Lily var.
Look at my fabulous wings.
Hey, wait for me! Neredesin sen? Hoppa! Kesinlikle değiyor zaten her zaman. Ultiyi kullanmama bile gerek kalmadı, görüyor musun? O kadar iyi bir karakter. Angelo'yu ben sevme nedenim bu.
Epic.
Ah be. Eskiden destansıya sevinirdim. Şimdi destansı geliyor diye üzülüyorum. Görüyor musunuz değişimi? De. Ha, on beş düşman yok etmiş lan görev. Ah be. Şansıma tüküreyim. Ve ben de hiç düşman öldüren... Aslında öldürmüştüm de şu ana kadar. Takımım çaldı ya tüm killleri. Benim killerimi full takımım çaldı.
I am the drama.
Full.
Let's do this.
Yalnız Rico'nun şeyi varsa yandık.
Hoppa, bu bir. Uuu. Güle güle. Ben öldürdüm. Direkt aralarına atlayıp bir anda patlatacağım. Tüm mermimi üstlerine boşaltacağım. Hem su da var burada. Hoppa! Sence sana değmez mi Kit? Hoppa! Ben biliyorum sen oradasın. Ya! Tutmadı, tutmadı bir türlü. Ya tutmadı ki. Başlıyorum lan ben artık.
Just keep breathing. I'm buzzing, baby.
Fazla güvenerek girmeyeyim ha. Bu çakal her şeyi yapar. Oo! Aksesuarla mı öldürüyorsun be kardeşim? Ben de ustalık seviyesi üç mü oluyorum be kardeşim? Bir şey geleceğini beklemiyordum ki. Tupu tupu tupu. Otur kaç kilo almışız? İki. İyi iyi. İyi. Olsun. Şu an elimde saç var. Pardon, peruk. Evet. Bir tane şey var, kafa. Adı neydi? Ama şey kafası, linçlemeyin beni hemen. Şey kafası adı neydi?
Time to spill the tea.
Tıraşçılar falan var ya, onların öğrenmek için bir tane sahte kafa oluyor. Onun kafa, yani saçını kesmişler ya bizimkiler. Ölüyorum. Git lan. Ya niye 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 niye? Niye son anda ulti atıp da boşuna ulti atmış oluyorsun? Atmayın şunu! Atma şunu gerizekalı!
Getting stomped in the swamp.
Linçleniş. Bak Bros şunu getirmez ol. Oğlum.
Ya Rabbim ya. Şunu sürekli basıyorlar ya. Kaybettim. Kaybettim.
Rocking the bougie bayou.
Ne baby şarkıymış ya. Başlayacağım ya artık, bu ne ya? Ya Gibi. Şeyin yoksa, mutasyonun yoksa niye bu moda giriyorsun? Niye niye?
I can't keep that thing.
Zıpladım ben aksesuarla.
Kids, follow mommy.
Hoppa. Hopa. Ezlan.
Fierce, fabulous, and fly. Fierce, fabulous, and fly. Oh, boo-hoo. Dry your tears, honey.
Bu.
You need to leave.
Git git. Niye gitmiyorsun? Niye benden ne istiyorsun? Mal. Neredesin lan sen? Vuracağım senin o küçük ağzına. Yat lan yere.
Dry your tears, honey.
Gizemli. Gizemli. Aa, Aynen, karakter çıkacak. Dur ya, ben niye seviniyorum? Zaten karakter çıkmayacak ki. Zaten her şeyde Bonnie'ye girsin ya. Bu ne ya? Her şey Bonnie'ye giriyor. Bu ne bu? Sürekli gizemliden Bonnie Bonnie'ye geliyor ya. Başlayacağım ya. Bonnie'ye gelmeyen şey kalmadı ki kostüm. Nerede o? Bonnie'ye İmpa İmparator İmparator Toriçe Bonnie gel. Bak Bonnie, İmparatoriçe Bonnie. Tek boynuzlu at Bonnie. Bu ne ya? Bonnie'yi sevmediğim için mi veriyorsun bunu oyun ya?
Take a deep breath.
Bonnie'yi sevmediğim için mi veriyorsun ya? En çok karakter, yani en çok kostümü olan karakterlerim arasına girdi resmen ya. Bonnie'ye vereceğine Crow'a ver ya. Zaten amacım Crow'a kostüm almak ya. Onun da ağzını edin. Onun da ağzını edin ya.
Looking for a snack. No rest for the wicked.
Git ya. Oo. Bu ne ya?
Hush mode.
Ölüyorum. Ölüyorum değil mi?
Drama, please. Oh, I am so done.
Ya. Bıktım bıktım. Ma. Ha. Ya oğlum. Bana ne ya? Bana ne ya? Bana ne ya? Bana ne ya? Bizimki öldürdü ya. Aynı anda öldüler ya. Ne yapabilirim ya? Ne yapabilirim? Ne yapabilirim?
I am the drama.
Allah'ım yarabbim ya.
Beni çıldırtmayın lan. Beni çıldırtmayın lan. Beni çıldırtmayacaktınız. Aa, ses kız. Nita var orada. Sor. Mal sir. Git lan Nita, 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 Mal Nita. on iki ulti ne ya? Türkçeyi de katlettirdiniz bana. Na ya. Ya ben ne yapacağım? Arkaya fırlamıyor, fırlamıyor. Gerizekalı oyun, gerizekalı oyun. Senin yüzünden beş yüzden düştüm. Baksana ne kadar rahatça sıkıyor bu. Ben ise sıkamıyorum ya. Girmiyor benim mermi ya oraya. Adam akıllı hızlıca gir lan, git lan şöyle hızlı. Ya tikle de adam akıllı birini öldüremiyorum ki.
Colt'un mutasyonu olsa Colt seçerim. Neyse arkadaşlar uzun sürmesin diye ben bir hemen biraz görev yapıp geliyorum. Yani birkaç tane. Gizemli! Wow! Hemen seç! Bunu... Bir dakika lan. Önceden bende bu kostüm vardı. Her neyse olsun zaten. E, çıkardım lan. Ben niye şeyini yapayım ki daha sonra? Taktik. Bir tane YouTuber'dan, Kaiser diye bir YouTuber'dan, yani Kaiser abiden öğrenmiştim bu taktiği. Gitmiştim. Döndüre döndüre basmıştım. Basıyordu. Ben de deneyeyim dedim. Çalıştı. Neyse. Oha adamın kostüme bak. Aa görev yapacağım diye bronz üçe çıktım. Neyse beraber açak şeyi. Hay ağzına vurayım. Arkadaşlar olaya baksanıza. Öyle bir noob takım veriyor ki oyun bana. Artık yüzde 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 dört kaybediyoruz. Arkadaşlar oyun bana çok kötü takımlar veriyor. Bu yüzden full kaybediyorum. Bu yüzden görevleri sadece şu kadar bitirebildim. E bir de birkaç dakikada şimdi deneme, yani şimdi deneyek ya. Bakın arkadaşlar size takımlarımı göstereyim hemen. Çıkan takımı göstereceğim size. Ciddi çok kötü olduğunu kabul edeceksiniz. Anlayacaksınız benim yaşadıklarımı. Şimdi karşı takım aşamalı da yüksek. Yani bizden daha yüksek. O bir. Bak ortayı direkt kaptırıyorlar abi ya. Gel lan buraya koala. Bak şimdi. Bakın arkadaşlar iyi gittiğimize bakmayın. O şeydendir. Video çektiğimdendir. Yani videoya başladığımdandır. Şimdi. Bak bak bak. Ortayı kaptılar bile. Siz sonuca bakın arkadaşlar. Başlangıca bakmayın. Bak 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 yirmi ikiye elli dört oldu bile. Şimdiden. Verdiği takıma bak. Ortayı alamıyorlar. Bak bir kez aldılar şu an. Beyinsiz.
Bak görüyor musunuz? Öyle böyle bir noob takım veriyor ki oyun bana. Ya ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Görüyorsunuz arkadaşlar takımıma. En sonunda da kupalarına bakacağım bir. Bir kere bana üç yüz elli kupalık adam vermişti ya takımıma. Bak kaybettik. Kaybettik. Net kaybettik zaten. Bakın kupalarına bakacağız. Şimdi karşı takımın kupalarına bakacağım. Bir de kendi takımımın kupalarına. Eminim oğlum çok az kupa verecek bu. Kupa olacak benim de. Şimdi savaş günlüğüne giriyorum. Şimdi karşı takımdaki Edgar'a bakıyorum. yirmi bir bin. Tamam benden az ama yüksek. yirmi üç bin. yirmi üç bin. Benim takıma bakıyorum. Neren yıldız oyuncuysa senin. yirmi bir bin. yirmi iki bin. Zaten tek zengin. Bak yirmi bir bin ile yirmi iki bin. Bunlarda da yirmi üç. Ya iki tane yirmi üçlük var. Bir, ta bir tane yirmi birlik var sadece. Bu ne ya? Bizim takımda tek işi yapan benim. Bir dakika, bir de önceki tura bakak. yirmi bir bin. yirmi dört bin. on dokuz bin. Bizim takıma bakalım. on dokuz bin. yirmi üç bin. Zaten ben de yirmi üç bin. Görüyor musunuz farkı? Bir dakika. yirmi bir bin. yirmi dört bin. on dokuz bin. Tek bu on dokuz bin o kadar ya. O da pro bu. Zaten çocuk da o kadar şanslı ki benden çok karakter çıkarmış. Baksanıza altmış üç karakteri var zaten. Her neyse. Görüyor musunuz şansımı? Böyle de bir şansım var arkadaşlar. Bu yüzden daha şu an hiçbir şey kasasım yok. Bir şey yapasım yok. Herhalde T R mi? O lan lan en az hep sustalar. Aşağıya geldik.
İki, iki, iki. Oha. Aslında ben bu yerel T R'ye gelmeye çalışayım mı? Yapamam da yüksek ihtimalle. Davex. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Da Aa, Li, Lirex kaçtı? Dünya kaçıncısı? Lirex. L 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 Li La Lu. Navi. L nerede lan? Bizimki herhalde sıralamadı. Arkadaşlar bu T, yerel T R birincisinin ne suçu var? Bakayım. Bakayım bir. Tam şey. Bu arada iyi de kupası varmış. Hesabını çalır. Lirex seksen iki bin. Görüyor musunuz? Bu kadar şanssızım işte. Böyle de takım geliyor bana. Full. Neyse arkadaşlar. Wow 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 wow. Görüşürüz arkadaşlar.